Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimiz Milli Görüş'ün Hak Anlayışı Nedir? Dört maddeden oluşur. Bir. İnsan olmaktan doğan haklarımız vardır. Kendi içinde tasnif etmemiz gerekirse dinine, diline, ırkına bakılmaksızın her insanın yaşam hakkı vardır. Mülkiyet edinme hakkı vardır. Aklın korunması, neslin korunması, inanç hürriyeti vardır ve diğer temel insan hakları vardır. İki. Emekten doğan haklar vardır. Üç. Karşılıklı rızaya dayalı haklar vardır. Dört. Adalet gereği doğan haklar vardır. Milli Görüş'ün hak anlayışı bu iken diğerlerinin hak anlayışı nedir diye baktığımızda kuvveti hak sebebi sayarlar. İmtiyazı hak sebebi sayarlar. Menfaati hak sebebi sayarlar. Çoğunluğu hak sebebi sayarlar. İşte Milli Görüş'ün hak anlayışını hakim kılmamız ve diğerlerinin hak anlayışını ortadan kaldırmamız tüm dünyanın saadeti içindir. Allah'ın yaratmış olduğu mahlukatın haklarını korumak, bitkilerin, hayvanların, insanların haklarını korumak için yapılan mücadele bir yönüyle Milli Görüş'ün ta kendisidir.